Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam zamanı olan bal kabağıyla bir cheesecake yapacağız. Çok basit, hemen böyle hazırlaması 10 dakikanızı almayacak. Biraz fırında pişmesi uzun ama onun sonrasında çok güzel bir lezzet. Hemen çok hızlı şekilde tarifime başlıyorum. 2 adet burçak bisküvim var. Bunları güzelce robottan geçireceğim. Daha sonra tereyağıyla buluşturup alt tabanını oluşturacağım. Şimdi hemen başlıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde kum şekline gelene kadar geçirdim blenderdan. Şimdi bunu kabıma alıyorum. Hemen şöyle yaklaştırayım. Burada eritmiş olduğum 2,5 yemek kaşığı tereyağım var. Onu ekliyorum. Tereyağı ve burçak bisküvi birbirine karışana kadar güzelce bu şekilde karıştırıyorum. Evet, ben tam anlamıyla karıştığına eminim. Şimdi hemen cheesecake'imi pişireceğim kalıbımı buraya alıp güzelce bunu alt tabanına dizeceğim. Evet arkadaşlar, kalıbımı aldım. İçine bu şekilde yağlı kağıt serdim. Yağlı kağıtların kenarlarını şu şekilde yapıştırıyorum ki krema döktüğümde içlerine girmesin. Şimdi hazırladığım karışımı şu şekilde döküp iyice sıkışmasını sağlayacağım. Bu işlemi elinizle de yapabilirsiniz, bir kaşıkla da yapabilirsiniz. Ben önce kaşıkla yapıp daha sonra elimle devam edeceğim. Bayağı sıkı bir taban oluştu. Şimdi kremamı hazırlayana kadar bunu da buzdolabına koyacağım. Tereyağı donacak. Şöyle göstereyim. Sıkılığını zaten görüyorsunuz, bayağı sıkı şekilde. Şimdi alt tabanı buzluğa koyduk. Cheesecake'imizin basitliği burada başlıyor. Evet arkadaşlar, dünden ben fırında şu şekilde bal kabaklarımı pişirdim. Bir su bardağı, büyük bir su bardağı, 250 mililitrelik bir su bardağının bir parmak eksik. Hiçbir şeker falan koymadım. Pişirdim. Üzerine alüminyum folyo serdim ki üzerleri böyle yanmasın diye. Böyle bir bal kabağı püresi oluşturdum. Şimdi bunu koyuyorum buraya. Çok basit. Hemen sabah çıkarttım bunları, labnem ve yumurtamı ki oda sıcaklığında olsun diye. Çünkü çok önemli oda sıcaklığında olması. Şu şekilde labnem alıyorum. Suyunu almamaya özen gösteriyorum. Oda sıcaklığında olduğu için suyunu salıyor çünkü. Bütün gramajları videonun altına her zamanki gibi yazacağım. Şöyle. Zaten labne olduğu için dibinde kalıyor suyu. Onu da dikkat ederseniz.
Şimdi burada şekerim var. Şekerimi koyuyorum. Şöyle kaşığımı temizleyip aldım. Yapacağım işlem normalde yaptığımız gibi karıştırmak değil, şu şekilde içine hava girmeden birbirine karıştırmayı sağlamak. Zaten görüyorsunuz bal kabağının o güzel rengi oturdu. Eğer bal kabağını böyle ezerken ya da robottan geçirirken böyle hafif pürüzlü bırakırsanız çok güzel oluyor. Böyle hafif hafif ağza geliyor. Ben çok seviyorum en azından. Malzemelerim güzelce karıştı. Şimdi hemen üzüm pekmezi ekleyeceğim. 2 yemek kaşığı. Biraz fazla kaçtı ama olsun. Rengini güzelleştirecek. Şöyle sıyırdım. Ben bal kabağı, tarçın, tahin üçlüsünü çok severim. Ceviz hatta. Ama burada şimdi bir tatlı kaşığı kadar tarçın ekledim. Şimdi bir yemek kaşığı kadar un ekleyeceğim. Şu şekilde. Biraz önce yaptığım işlemi tekrar yapacağım. Ama çok karıştırmayacağım şimdi. Çünkü yavaş yavaş birazdan yumurtalarımı ekleyeceğim. Çok güzel kokmaya başladı tarçın, bal kabağı. Bu sırada fırınımı ısıtmaya başladım. 180 dereceye aldım. Şimdi hemen yumurtalarım var. Yine dediğim gibi oda sıcaklığında bir taneyi kırdım. Hemen şöyle bir karıştırmasını sağlayacağım. Çok karışmadan ikinci yumurtamı da ekleyeceğim.
Aslında biraz bu yavaş hareketler yapmamızın sebebi cheesecake'imiz çatlamasın diye. Ama bal kabaklı cheesecake yaptığımızda çok mümkün olmuyor. Çünkü yoğun bir kıvam var, görüyorsunuz. San Sebastian yapmıştım. Onda mesela hiç böyle sıkıntı olmuyor. Çünkü kıvamı bayağı sıvı. Ama şimdi bal kabağından kaynaklı ne yazık ki çatlama ihtimali çok yüksek. Şimdi artık son yumurtamı da ekledim. Güzelce şöyle karıştırıyorum. Artık biraz hızlanabilirim. Çok karıştırmayacağım ama yine. Çok güzel kokmaya başladı. Artık karışımım bitti. Şimdi hemen buzdolabına almış olduğum alt tabanımı çıkartıp bunu üzerine döküp fırına vereceğiz. Şimdi tabanımı çıkarttım. Şöyle burada çikolatayı daha sonra üstüne eriteceğim. Kenara alayım onu da. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi komple şöyle kamera açısına alayım. Hazırlamış olduğum sosumu şu şekilde döküyorum. Dediğim gibi fırınım 180 derecede. Şimdi fırına atacağım. Şöyle bir pişirme izleyeceğim. 180 derecede 10 dakika. Sonra 160 dereceye düşüreceğim. 160 derecede pişireceğim. Bütün bu detayları zaten videonun altına ekleyeceğim. Tam böyle kışa yakışır efsane bir cheesecake. Şöyle şu şekilde. Çok vurmayacağım çünkü altında tabanı var. Şimdi bunu fırına götürüyorum. Piştiğinde tekrar sizlerle görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, fırından çıkarttık cheesecake'imizi. Şöyle göstereyim size, tam bir cheesecake kıvamında. Hemen bunu dolaba koyacağım. Ortalama 2-3 saat dolapta bekletip daha sonra servis edeceğiz. Evet arkadaşlar, benim cheesecake'im tam bir gün buzdolabında bekledi. Ama 2 saat buzdolabında bekletmeniz aslında yeterli. Şöyle göstereyim size. Tam bir cheesecake kıvamında. Şimdi hemen bunu servis tabağıma alıp daha sonra üzerine benmari usulü çikolata eriteceğiz. Ben çikolatayı sütlü çikolata, yani beyaz çikolata tercih ediyorum. Ama dilerseniz başka bitter çikolata da, normal sütlü çikolata da kullanabilirsiniz. Şimdi hemen bunu bir servis tabağına alıyorum ve nasıl benmari usulü çikolata erittiğimi de sizlere göstermek istiyorum. Benim böyle yuvarlak şeyleri sunmayı en çok sevdiğim sunum kasem. Şöyle aldım.
Yağlı kağıt tertemiz çıktı. Şimdi hemen görüyorsunuz böyle bile <laughs> çok çok güzel görünüyor. Hemen benmari usulü çikolata eritimine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, normalde sıcak suyum var zaten. Ben şimdi altını açtım. Su kaynamaya devam edecek. Benim beyaz çikolatalarım var dilimlediğim. Onları şimdi içerisine atacağım. Altını kısacağım biraz. Zaten kaynayan su olduğu için. Toplamda 80 gram çikolatam var. İsterseniz daha çok da yapabilirsiniz. Şöyle kırıntıları da ekledim. Şimdi hiçbir şey yapmıyorum. Alttaki su kaynıyor. Sıcak yavaş yavaş buraya gelecek ve çikolatam da böyle erimiş olacak. Ama arada karıştıracağım ki üst kattakiler, yani üst katmanlar aşağıya insin. Güzelce eriyen çikolatanın sıcaklığıyla diğer çikolatalar da erisin diye. Şimdi erimesini bekliyorum. Dediğim gibi arada şöyle karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi erimeye başladı zaten. Bunu yaparken, bu işlemi yaparken çok acele etmeyin. Yavaş yavaş eriyecektir. Ama arada karıştırmayı da ihmal etmeyin. Tekrar bir kere daha göstereyim. Artık baya baya bütün çikolatalar yumuşamaya başladı. Şimdi bu çikolatalar erirken biz de sizinle beraber bademli bir krokan hazırlayalım. Üstüne böyle çıtır çıtır, çünkü çok yumuşak bir cheesecake. Üzerine böyle ağza gelen güzel bir çıtır olsun. Bunu hemen arkaya alıp burada yapacağım işlemi. Şimdi burada şöyle bir avuç dolusu bademim var. Bunları koydum. Hemen şöyle şeker ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı kadar. Şimdi şeker eriyip karamelize olacak ve bademlerle böyle çok güzel birbirine tutunacak. Daha sonra dilimleyip cheesecake'imizin üstüne koyacağız. O yüzden böyle biraz altını açtım. Şekerin karamelize olmasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şeker eridi, karamelize oldu. Bu durumda elinizi değdirmemeye çok dikkat edin çünkü çok sıcak oluyor ve çok fena yakabilir. Arkada da çikolatam erimeye devam ediyor. Bayağı eridi. Dediğim gibi burada karıştırmayı ihmal etmiyorum. İyice pürüzsüz olana kadar bunu da eriteceğim. Daha fazla yakmadan şimdi hemen bunu bir kesme tahtasının üzerine ya da bir tabağın üzerine alacağım. Çünkü soğuduğunda bunu küçük küçük dilimleyeceğim. Cheesecake'imizin üstüne güzel görünsün hem de çıtır çıtır bir tat katsın diye.
Evet arkadaşlar, çikolatam eridi, krokanım hazır. Ben böyle bir yemek kaşığı kadar krema koydum içine. Hem daha kıvamın koyu olması için hem de daha lezzetli olması için. Gördüğünüz gibi artık pürüzsüz bir kıvam elde etti. Şimdi hemen artık cheesecake'imizi süslemeye geçelim. Şimdi hemen şurada hazırladığım krokanlarım var. Göstereyim şöyle size. Biraz daha soğumasını bekliyorum. Ben bir hataya kapıldım, sizi de uyarayım. Krokanlar pişerken ve piştikten sonra çok sıcak oluyorlar. Ben parmağımı yaktım. Aman dikkat, şekerin azizliğine uğramayın. Şimdi bunu kenara koydum. Hemen şimdi önce beyaz çikolatamı döküp sonra krokanlarımı koyacağım. Artık benim çikolatayla işim bitti. Şimdi krokanları dilimlemeye başlayacağım. Krokanlarımı tek yapmam gereken şu şekilde bıçakla bölmek. Şöyle göstereyim size de. Normalde çikolataların içinde ya da üstünde olan çok güzel tadı da. Çok küçültmek istemiyorum. Çünkü böyle cheesecake'in üstünde kalacak. Gayet güzel görünsün istiyorum. Şimdi cheesecake'imi buraya alıp üstüne koyup servis edeceğiz. Evet arkadaşlar, artık böyle çok güzel dondu çikolatamızda. Şöyle krokanları biraz önce hazırladığım üstüne koyuyorum. Dilediğiniz gibi daha küçük yapıp komple serpebilirsiniz de. Ben tamamıyla böyle ortada görsel hem de çok yoğun yumuşaklık olduğu için arada sertlik olsun diye yaptım. Evet, artık servis zamanına geldik. Şöyle güzel bir dilim. Bu tarz durumlarda eğer bir kere daha silerseniz bıçağınızı hiçbir sorun olmaz. Yani iz bırakmış olmazsınız. Aynen böyle. Çok çok güzel görünüyor. Umarım detayını görüyorsunuzdur. İçinde bal kabakları şu şekilde.
Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna ve videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.